قلم أنت فكما عبرت عنا بنيت المجد أدواد شداد.
Kardeşim, o elindeki ne senin? Ne elindeki senin? Oğlum adam vuruyorlar. Bırak lan onu. Ana. Bırak bak bak bak. Bak. Eee. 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 Önümde.
Evet.
Hallediyorum. Canan. Allahu Ekber. Koy lan onu. Koy lan onu. Dur. Bak şimdi iyi izle Canan.
Tek attı vallahi.
Bak. Öldüm.
Oo,
Öldüm.
oo.
Hayır.
At kendini yere.
Aa! Aa!
<laughs>
Bak. Bak.
But galiba o ya. Aha.
Ee kardeşim. Ee? Kardeşim kolay gelsin ya.
Yatmış oraya ya Rabbim Allah'ım yatmış.
Tekbir getirip bana atış yap hadi. Beğenirsen paylaşırım.
Tamam abi.
Hadi bakalım.
Allah.
<laughs>